Merhaba arkadaşlar, ben Kayhan Ayar. OpenGL Eğitim Serisi videolarına devam ediyoruz. Bu videoda arkadaşlar sahne ağacının düğüm sınıfını oluşturacağız. Bir önceki videoda sahne ağacı nedir ondan bahsettim. Bu videoda bu ağacı oluşturacak olan düğümlerin sınıfını oluşturacağız arkadaşlar. Bütün elemanlarıyla beraber değil, şu ana kadar işimize yarayacak olan kısımlarını oluşturacağız. İlerleyen videolarda eklemeler, çıkarmalar yapabiliriz arkadaşlar. Şu anki görevimiz bir tane sınıf oluşturmak arkadaşlar. İsmine scene node diyeceğim. Sahne düğümü diyebiliriz. Bu şekilde bir sınıf yapacağım ve gerekli elemanları yükleyeceğim arkadaşlar. Veya kodlayacağım diyelim. Yine klasik buraya ne yapıyorduk? Ifindef scene node bu şekilde class scene node. Şöyle yapalım. Bir tane gövde oluşturmak için de cpp dosyası oluşturalım. Scene node. CMake'de de arkadaşlar şu şeyi kaldıralım artık ya. Bakın böyle sürekli tek tek dosyaları ekliyoruz. Onun yerine bakın ImGui için yapmıştık bir şeyler. Aynısını yapalım. Şöyle alalım. Şöyle diyelim. ImGui demeyelim de Project Sources diyelim. Source'dır. Sanırım burası source'dır olmuyor. Nereden alıyoruz? Ha, Project Source'dır burası. Şöyle alalım. Tamam. Yalnız şu an iki tane oldu. Evet, şöyle alalım. Ups. Tamam. Project Sources diye bir şey var mı? Zaten burada set etmişiz. Böyle yapmaya gerek var mı? Source files diyelim değil mi? Source. <laughs> Biraz iğrençleşiyor ama neyse sorun değil. Project Source Files diyelim arkadaşlar. Evet, bunları artık silelim. Şöyle dursun. Değil mi? Aralarına virgül koyuyor muyduk? Hayır, koymuyorduk. Tamam. Tabi burada bir sıkıntı çıkacak. Çünkü bu değişkeni şurada tanımlamışız gördüğünüz gibi. Bunları alalım şöyle. Şu C++ standardının 11 kullanıldığını da şuraya atalım yukarılara bir yerlere. Sanırım eskiden yazarken problem çıkmıyordu. Şu an problem çıkabilir arkadaşlar. İlla ki standardı 11 en aşağı atamanız gerekiyor. Tamam. Project Source Files dedik. Bütün Cpp dosyalarını bu dizinin içerisine attım. Şu değişkenin içerisine, pardon, şunun içerisine attım. Ah, şunun içerisine attım. Daha sonra da birleştirdim bunları. Mükemmel değil tabii ama. Bakalım nasıl bir hatayla karşılaşacağız. Evet, bir hata yok. Çalıştıralım.
Evet, derlemeyle ilgili bir sıkıntısı yok gibi görünüyor. Evet, herhangi bir sıkıntısı yok dedim. Demez olaydım, başladı sıkıntılar. Sanırım Glad yüzünden problem çıkıyor. Çünkü Cpp dedim. Cpp deyince o da sıkıntı çıkartıyor. Glad'ı ekleyebiliriz direkt ya. Onunla ilgili bir sıkıntımız yok. Şöyle alalım. Glad'ın normal şeyin içerisinde miydi? Evet, Glad C'ymiş. Source files. Neredeydi o? Project Sources neredeydi? Aynen şurası. Şunu alalım. Bakalım. Glad C diyelim. Tekrar derleyelim. Bu derleme kısımlarını kesmem gerekir aslında ama şu an uğraşmak istemiyorum açıkçası. Evet. Herhangi bir sıkıntı yok. Tamam, oldu. Şu an çok daha güzel görünüyor. En azından sürekli içeri girip değiştirmem gerekmiyor. Evet arkadaşlar, şimdi gelin Scene Node'u tasarlamaya çalışalım. Öncelikle Scene Node bir kere her düğüm birden fazla çocuğa sahip olabilir. Ve bu çocukların da tabii ne olması gerekiyor? Yine Scene Node türünden nesneler olması lazım. Scene Node türünden pointerları tutacak bir dizi oluşturursam bu işi kolaylaştırabiliriz. Ben direkt arkadaşlar bunu yapıştıracağım. Uzun uzun yazmayalım. Bakın, vektör türünde bir dizi oluşturabiliriz. Vektör diyorum. Tamam. Bir tür tanımladım arkadaşlar typedef'le. Scene node list dedim. Private demeyelim de protected diyelim. Buradan da scene node list diyeceğim. Child node diyebilirim. Child nodes mu desek? Child nodes diyelim. Veya childs mı desek? Daha denemelerimde ne yapmışım? Childs demişim. Childs diyelim. Childs diyelim. Neyse, kalsın. Evet. Buna ek olarak başka ne olabilir? Bir de parent'ı tutsa o da mantıklı değil mi? Aynen. Kendi ebeveyninin pointer'ını tutsa o da mantıklı. Belki ihtiyacı olabilir. Tamam. Peki bunları nasıl atayacağız? Bir kere çocuk eklemesi için void add child diye bir şey yapabiliriz.
Child diyelim. Parent'ı nerede ekleyecek? Parent'ı set parent diye bir fonksiyon yapabiliriz. Şöyle void set parent deriz. Scene node child. Belki kurucusuna da verebiliriz bu işi. Bir tane kurucu yapalım. Scene node diyelim. Parent. Mesela her zaman parent olacak diye bir kaydı yok. Onu da null ptr diyebiliriz arkadaşlar şu şekilde. Yani eğer ki parametresiz girerse o zaman da kabul etsin diye. Bakın böyle bir fonksiyon hiyerarşisi oluşturabiliriz. Başka ne olabilir? Belki isim olabilir arkadaşlar. Her düğümün kendine ait bir isim olsun. Çünkü bunlar sahne nesneleri arkadaşlar. Bunlara isim verirsek iyi olur. Aslında ID tarzı bir şey de verilebilir de. Şimdilik isimle idare edelim. Kendi pointer aslında bir ID olmuyor mu? Olabilir. String mesela m name diyelim. Mesela ileride sahnede onu temsil edecek bir isim olması iyi olabilir. Tabi burada ne yapmamız gerekiyor? Bir de void set name olur. Const std string oops name. Bunlar iyi güzel. Bunlara get'leri de yazmamız lazım. Std string get name. Get child diye bir şey de yapsak olur değil mi? Evet, index vermemiz gerekir ama bu sefer. Şöyle yapalım. Get child diyelim. Int index verelim. Başka ne olabilir? Get parent olabilir. Get parent. Başka ne olabilir? Mesela çocuk sayısını getirecek bir fonksiyon tasarlayabiliriz. Bunlar ileride ihtiyaç duyduğunuz zaman da yapabileceğiniz şeyler aslında. Get child count diyebiliriz mesela. Bu da olabilir. Gösterilip gösterilmeyeceğini onunla ilgili bir değişken de yapabiliriz. Mesela ekranda çizmek istemiyoruz diyelim. Ekranda bulunsun ama mesela çizilmesin. Is İngilizceye mi çevirdi bunu? Evet, Türkçe'ye çevirdim. Mesela is visible diyelim. Is visible veya drawable diyebiliriz yani. O şekilde bir şey yapabiliriz. O zaman ne diyeceğiz? Bool diyeceğiz. M get visible. Bir de buraya bir set yapalım. Void set visible bool visible.
Tabi bunların gövdelerini arkadaşlar yazmayı göstermeyeceğim. Otomatik oluşturacağım. Siz koda bakabilirsiniz. Başka neye ihtiyacımız olacak? Şimdi arkadaşlar bu arkadaşımız ayrıyeten bir transforma ihtiyaç duyacak. Yani bir dönüşüm sınıfına ihtiyaç duyacak. Tabii şu an için dönüşüm sınıfının pointer türünde mi yoksa normal bir eleman olup olmayacağını tam karar veremedim açıkçası. Ama kalıtım almayacağız. Sahip olma ilişkisini kullanacağız. Yani buraya geleceğim, bir tane transform diyelim. Ups. İlla şey yapmamı istiyor. Transform bu sefer include etmem gerekir. Include transform diyeceğim. Burada da geleceğim. M transform diyeceğim arkadaşlar. Tabii bunun da getiri götür olması lazım. Bunun pointer olsa daha mantıklı değil mi? Aynen, bunun bir pointer'ını yapsak daha mantıklı bence. Yani new ile oluşturalım. Buradan da arkadaşlar onun getirini yaparız. Transform get transform diyelim. Bir de set transform dememize gerek var mı? Set transform dememize gerek olabilir mi acaba? Neyse, şimdilik yapalım. Set transform diyelim. İhtiyacımız olacağını sanmıyorum ama böyle bir imkan da verelim. Evet. Bunların gövdesini otomatik olarak oluşturacağım arkadaşlar. Otomatik dediğim yani size göstermeyeceğim. Ben yazacağım. Siz sonucu göreceksiniz. Evet arkadaşlar, fonksiyonlarımızın gövdesi bu şekilde. Burada belki tek dikkat edilebilecek olan get child var. İndeks numarasına bakıyorum. Eğer ki çocuk sayısından küçükse gerekli indeksteki child adresini döndürüyorum. Eğer değilse null ptr deyip dönüyorum. Şu set transform konusunda çok da emin değilim. Çünkü eğer ki new ile oluşturduğum bir transform varsa ve ben pointer direkt atıyorsam transform'u knockout etmiş olabilirim. O yüzden öncelikle var olanı silmek gerekir. Bu çok mantıklı mı? O konuda şüpheliyim arkadaşlar. Buraya başka bir şey yapılabilir. Buna dikkat edeceğiz. Ama onun dışında fantastik bir şey yok. Yani gerisi standart arkadaşlar. Başka ne olabilir arkadaşlar? Şu an dönüşüm, ebeveyn bilgisi, çocukları, ismi vesaire var ama herhangi bir şekil bilgisi yok. Biz şekil bilgilerini nerede tutuyorduk arkadaşlar? Biz mesh içerisinde tutuyorduk bu işi. O yüzden geleceğim buraya bir tane de mesh listesi oluşturacağım arkadaşlar. Mesh'ler için de mesh list diye bir type def yaparsam aslında mantıklı. Var mıydı öyle bir şey? Mesh manager, mesh manager. Burada öyle bir şey yok. Nerede mesh? Burada. Burada mesela bir type def yapabilirim. Type def std vector mesh derim.
Mesh list. Burada da vektör ekleyelim. Vektör. Tamam. Burada da arkadaşlar ne derim? Mesh list. Tabii mesh'i eklemedik. Önce onu yapalım. Mesh list. What? Mesh'ti pardon. Mesh list. And meshes mi desek? Meshes. <laughs> Tamam. Bu şekilde. Mesh list mi desek yoksa? Meshes yeterli ya. Bir de fonksiyon yapalım arkadaşlar. Void add mesh diyelim. Mesh. Mesh çıkarma ile ilgili bir şey yapsak mı? Yani belki ileride yapabiliriz diye düşünüyorum. Valla hep ileride yapabiliriz diyorum diyorum ama <laughs> sonunda yapacağız mı onu da kestiremiyorum. Ama add mesh fonksiyonu ile yeni bir mesh'i sisteme ekleyebiliriz. Meshes mesh. Pushback diyelim. Pushback mesh. Tamam, mesh ekleme işini de yaptık. Şu an arkadaşlar biz standart fonksiyonları tasarladık. Ben şimdi arkadaşlar sanal fonksiyonları tasarlayacağım. Veya en azından isimlerini göstereceğim. Çünkü bu fonksiyonlar farklı scene node'larda farklı gövdelere sahip olabilir. Çünkü biz ileride scene node'dan kalıtım alıp yeni tip düğümler oluşturacağız. Dolayısıyla bizim ne yapmamız gerekecek? Bu fonksiyonları ezmemiz gerekecek. Yeni türlerini oluşturmamız lazım. Bunlar arkadaşlar öncelikle bir tane çizim fonksiyonuna ihtiyacımız var. Virtual void draw diyeceğiz. Tabi çizim yaparken bir tane shader programa ihtiyacımız olacak. Dediğim gibi bundan daha iyi yollarla da çizilebilir ki çizilir. Ben olabildiğince basit tasarlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Buna ek olarak başka ne var? Mesela update edecek bir fonksiyona ihtiyacımız var arkadaşlar. Birisinde herhangi bir modifikasyon olduysa mesela konumunda, pozisyonunda bu aşağı doğru da o modifikasyonu yapsın istiyorum. Ben bunları pure virtual yapmayacağım. Yani abstract fonksiyon, soyut fonksiyon yapmayacağım. Hepsinin gövdelerini yapacağım. Boş bırakacağım arkadaşlar. Kimisini de dolu yapacağım. Mesela draw'yu dolu yapmamıza gerek olur mu? Yapacağımız bazı şeyler var. Onları ekleyeceğim. Onun dışındakileri kullanıcıya bırakacağım eklemesi için. Mesela başka ne olabilir? Virtual diyeceğim. Void. Mesela start diyeceğim. Mesela Unity'de de aynı mekanizma var arkadaşlar. Update fonksiyonu arkadaşlar, sahne kendini update ettiği zaman işte 60'ta bir her bir frame çizmeden önce mesela her sahne düğümünün update fonksiyonunu çağıracak. Sahne düğümü de kendi çocuklarının update'ini çağıracak. O şekilde gidecek. Aynı şekilde start'ta, başlangıçta mesela sahne oluştururken bir kere çağrılacak. Buna bir de arkadaşlar ben ne yapacağım? Virtual void diyeceğim. Build diye bir fonksiyon oluşturacağım. Bu da yine sahne üreticisi tarafından, sahne yöneticisi tarafından çağrılacak ve sahne düğümümüze bir tane Mesh Manager adresi verecek. Çünkü Mesh Manager arkadaşlar bizim mesh oluşturmamız için gerekli. Ve bu fonksiyonu kim çağıracak derseniz ileride bunu sahne sınıfı çağıracak arkadaşlar. Ve kendi içerisinde tuttuğu Mesh Manager'ın adresini verecek. Bu şekilde düşüneceğim. Eğer ki ben ileride kendi düğüm sınıflarımı oluşturursam bu fonksiyonu ezeceğim. O düğümüme eklemek istediğim mesh'leri build içerisinde ekleyeceğim. Daha sonra start içerisinde gerekli ön ayarları yapacağım. Update'te güncellemeleri yapacağım. Bunlar otomatik olarak sahne tarafından çağrılacak arkadaşlar. Benim kuracağım temel mekanizma o. Draw da aynı şekilde sahne tarafından ben çağırmayacağım yani onu. Ben programcı olarak draw demeyeceğim. Ben sadece düğümümü oluşturacağım, sahneye yükleyeceğim. Sahne bu fonksiyonları çağıracak uygun olan kısımlarda. Tabii bunu <laughs> programcı olarak şu an ben yazacağım ama ileride sahne bu düğümleri kullanırken bunları sadece ben sahneme ekleyeceğim. Sahne gerekli olan yerlerde bu fonksiyonların durumuna göre çağıracak arkadaşlar. Bu fonksiyonların da aynı şekilde gövdelerini oluşturacağım. Nerede bizim scene node'umuz? Mesela bu şekilde bunlar sanal fonksiyonlarımız. Sanal fonksiyonlarımızı arkadaşlar bu şekilde gördüğünüz gibi bu fonksiyonlar sadece ilgili düğüm için çağrılmak için kullanılabileceği gibi ayrıyeten bu düğüm arkadaşlar kendi çocukları için de aynı fonksiyonu çağırabilir. Mesela bu update fonksiyonu bütün çocuklar için çağrılabilir. Bunu nasıl yapacağız mesela? Şöyle diyebiliriz. For deriz. Auto next node diyelim. And child diyorum bakın. Yani bütün çocuk düğümler için bu döngü dönecek. Next node'da her bir sıradaki düğümün adresini tutacak. Bu niye hata verdi?
Buraya iki nokta yaptık ondan. Aa, Allah kahretsin, hepsini sildi. Ha, şu an hata vermemesi lazım. Evet. Ne yapacağım? Next node diyeceğim. Mesela update diyeceğim. Mesela şimdi arkadaşlar ben sahne yöneticisiyim. Kök düğüme diyorum ki en baştaki düğüm bu demek. Kök düğüme diyorum ki update. O da ne yapıyor arkadaşlar? Hiyerarşik olarak önce bütün kendisini update edecek. Burada update ile ilgili ne varsa güncelle diyoruz. Güncelleme ile ilgili işlemleri yaptıktan sonra bu işte dönüşüm vesaire ne gerekiyorsa. Ondan sonra ne yapacak? Diğer çocuklarının güncelle fonksiyonunu çağıracak. Eğer o çocuklar da aynı şekilde önce kendilerini sonra diğerlerini. Yani bir nevi öz yinelemeli fonksiyonla devamlı fonksiyonlar çağrılıyor. Çok büyük ağaçlarınız varsa bu öz yinelemeli olması sıkıntılı ama bizim öyle çok dehşet ağaçlarımız olmayacak. O yüzden şimdilik basit öz yinelemeli bir fonksiyon tarzı işimizi görür. Aynı işlemi draw'da da yapabiliriz. Yani mesela öncelikle şunu kontrol etmemiz gerekir. If diyeceğiz, m is visible diyeceğiz mesela, değil mi? Burada ne diyebiliriz mesela? Bu adamın kendi mesh'lerine çizim yaptırması lazım. Bu adamın birden fazla mesh'i olabilir. O yüzden geleceğim öncelikle auto next mesh diyeceğim. M meshes diyelim. Şöyle next mesh draw diyeceğim. Bakın bu şekilde. Gerçi mesh şey almıyor muydu? Peki nasıl çiziyor bu arkadaşımız? Ben bunu komple unutmuşum. Ha, burada herhangi bir şey almıyor. Sadece vertex array obje alıyor. Shader obje ile ilgili hiçbir bilgisi yok. Çok güzel. <laughs> Neyse, sorun değil. Şu an için shader programı kullanmayacağız ama bakın ne yaptı? Sahne düğümü önce bakıyor çizilebilir mi diye. Eğer ki çizilebilirse şunu sorguluyor. Mesh'lerim var mı? Varsa bütün mesh'lerini çizdiriyor. Tabii şu var arkadaşlar, bir düğümü görünmez yapıyor olmamız çocukların hepsinde görünmez yapıyoruz anlamına gelir mi? Eğer öyle gelecek ise çocuklarını da burada çizdirebiliriz. Eğer öyle olmasını istemiyorsak, her düğümün kendine ait bir görünebilirliğini falan istiyorsak onu dışarıda çizebiliriz. Ama ben arkadaşlar çocuklarının da çizim fonksiyonunu burada çağırmak istemiyorum. Neden? Çünkü çizim işlemini ben ağaçtan bağımsız yapacağım arkadaşlar. Çizim işlemini biraz daha organize edeceğiz. Bizim organizasyonumuz yine basit olacak. Büyük oyun motorlarında bu çizim işlemleri çok daha organize bir halde çizildiriliyor. Amaç çok daha hızlı çizim yapılması. Bizim için şu an yeterli bu arkadaşlar.
Sadece kendisine ait mesh'leri çizdirecek. Bir problem de şu arkadaşlar. Bakın, add child diyoruz. Tamam, child listesini ekledik ama eklediğimiz çocuğun ebeveyninin kim olduğunu belirtip belirtmediğimizi bilmiyoruz arkadaşlar. Acaba gerçekten atama yapıldı mı yapılmadı mı? Biz hep kurucuda atama yapıldığını düşünürsek, garanti etsek sorun yok. Ama biz buraya parametresiz girilebileceğini de belirttik. Dolayısıyla benim bunu check etmem gerekiyor. Burada geleceğim, if diyeceğim. Child diyeceğim. Get parent diyeceğim arkadaşlar. Eğer ki bu mesela null değil ise, öyle miydi ya? Evet, nullsa pardon. Child diyeceğim. Set parent this diyeceğim. Bu sayede garanti etmiş olacağım arkadaşlar. Yani bir şekilde yeni düğüm oluşturulmuş ve parent'a atanmamışsa ben bu çocuğu eklerken parent'ını atıyorum. Hey, senin parent'ın benim. Tabi burada kurucuda da bazı şeyler yapmamız lazım. Başlangıçta null olduğunu düşünelim. Başka m is visible eşittir false veya true diyelim isterseniz. Başka ne olabilir? Şu an için bu yeterli. Main içerisine gidelim. Bakalım, bir tane sahne düğümü oluşturalım. Burası iğrenç oldu iyice. <laughs> Scene node diyelim. Tamam. Node diyelim. Eşittir new scene node. Şu an için bir ebeveyni yok. O yüzden şey. Ayrıca transform'un da set transform diyelim. Bunu düzelteceğim bir sonraki videoda arkadaşlar. Daha iyi kullanılabilir hale getireceğim. Şu an için önemli değil. Gerçi bu transform'un herhangi bir aktivitesi yok sanırım. Sanırım yok. Neyse, şu an için problem değil. Çizimde herhangi bir şey yapmadığımız için arkadaşlar. Çizim kısmı nerede? Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Çizim kısmında nerede o? Pıt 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 yukarı gidelim. Yanlış yere gidiyoruz. Burada arkadaşlar çizim yaparken öncelikle mesela programın şu fonksiyonu çağırabiliriz. Program set mat, niye shader programı eklemedik? Shader program set mat for u mtx transform. Buraya ne diyeceğiz? Matrisini getireceğiz arkadaşlar. Şöyle diyeceğim bakın, get neydi? M transform muydu? M transform get matrix.
GLM mat4 mtx transform. Tamam. Bu float mı alıyordu? Ha, normal şey de alıyor. Niye böyle fantastik yapmışım? Tamam. Yani otomatik olarak ne yapacağız? Shader programının kullanarak bu dünya dönüşüm matrisini programa yollayacak arkadaşlar. Bunu otomatik yapacak. Main'e geçiş yapalım. Scene build demişiz. Mesh'i nerede oluşturuyordum? Evet, Mesh Manager, Mesh Manager. Evet, bakın silindiri burada oluşturmuşum. Node'a direkt ekleyebilirim onu. Şöyle alalım, burada yapalım hepsini. Mesela şöyle diyebilirim arkadaşlar. Node diyeceğim. Add mesh. Mesh. Tamam. Bunların hepsi tamam. Başka bir şey var mı burada? Burada yok. Çizim yaparken artık mesh'i draw demeyeceğim. Node draw diyeceğim. Tabii şu kısım, parmakla gösteriyorum. Bu kısım problem olacak. Programı da verelim tabii. Neden? Çünkü ben orada dönüşüm matrisini vereceğim. Halbuki ups, hata da verdi zaten. Scene node in member bilmem ne bilmem ne token. Scene node 57 1'de bir hata yapmışız. 57 1 neresi? Ups, noktalı virgül yok. Tabii hata veriyor. Neden? Çünkü hala kamera matrisini, her şeyi birleşik yolluyoruz. Bunu değiştirmemiz gerekiyor. Nerede bizim shader'ımız? Hangisini kullanıyoruz şu an? Shader Color VS. VS. Şuraya gelelim. Şuraya MTX Camera diyelim. Buraya da ne diyelim? Projection. Tamam. Main'e gelelim. Transform demişiz. Pat pat. UMTX Camera Projection. İki tane daha değişken oluşturuyorum. Bakın onları da burada yollayacağım ayrıyeten. Burada camera'yı yollayacağım. Aynı şekilde projection'ı da yollayacağım. Node da zaten kendi dönüşüm matrisini yolluyor. Tamam. Tabii VS içerisinde burada da şeyi çarpmam lazım. Projection çarpı kamera bu şekilde. Şimdi sonuç alacağız diye umuyorum.
Ups, hiç almadık. Çünkü burada ikisini de kamera demişim. Umarım problem budur. Evet. Şu an ha, o zaten kendi etrafında dönüyordu. Evet. Şu an basit de olsa scene node'umuz çalışıyor. Gayet iyi. Şu an sahne düğümümüz gayet iyi çalışıyor. Bunun üstüne biraz çalışacağız arkadaşlar ileriki videolarda. Ufak bir model sınıfı oluşturacağız. Birden fazla içerisinde mesh barındıran. Çok daha iyi oturacağını umuyorum. Bu videoluk bu kadar yeter arkadaşlar. Zaten çok uzadı. Neyse, hepinize iyi günler. Sonraki videoda görüşürüz.